Mahmut.
Balık toplama operasyonundayız şu anda. Küçücük küçük balıklar kaçıyor, yakalandı. Şu kavanozun içine saklıyoruz. Oh. Hadi kaç tane? üç dört tane geldi. üç tane geldi. dört tanesi kaçtı. Evet, köşeler saklanıyorlar bilerek bunlar da çakallık yapıp. Şöyle. Bir tane geldi. Hepsini birer birer topluyoruz sırayla.
Getir bakayım şuraya.
Ne yapıyorsun?
Getir şuraya.
Ne yapıyorsun?
Getir şuraya.
Ne yapıyorsun? Ama yanlış yapıyorsun.
Ya kaldırsana bir bacağını.
Hatun yanlış yapıyorsun. Onları oradan nasıl alacaksın? Onu oradan nasıl alacaksın?
Tut sen süzgüyü.
Sü sürgüyü sen tut.
Aha. İşin pratik yolunu buldular. Şimdi
Şimdi hepsini oraya dök.
Kavanozu bir dakika dur dur dur.
Aa, onların hiçbirini buraya getirme. Onu, onu getirme.
Bekle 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 bekle.
Aa.
Bir dakika bir şey olmaz bir şey olmaz.
Tamam tamam. Onları hepsini oraya götür.
Tamam. Getir getir.
Dök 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 dök.
Getir.
işin daha kısa pratik yolu.
Dur sakın sakın.
Dur.
Sakın.
Balıkları elle tek tek al. Yavaş yavaş.
Tamam yok burada balık yok. Yem.
Evet. Yem. Yem kalantısı.
Yemden.
Ha, onları da içine atıyor.
Tamam ben bunu atıyorum.
Tamam. Atabilirsin.
İçine dikkatli bak. Balık yoksa.
Tamam yok yok hayır bir şey yok.
Ya niye topladın onu biz ya?
Bir şey yok Allah'ın izniyle. Aferin vallahi helal olsun sana.
Vallahi
Akıl akıldan üstündür diye buna derler.
daha hızlı pratik yollar. Ama bu şekilde oldu. Ondan sonra o kavanozun kapağını da dört. Bu şekilde buradan da ha havasını vereceğiz balıkların.
Bismillah.
Konservemiz hazır. Balık konserve. <laughs>
Şimdi
Önümüzdeki sene yemi hazır olabilir.
bir dakika dur. Şu hortumunu. Bir tane e, anahtar ayarlayacağız.
Ne anahtarı? Ha o, ona bir tane şey lazım. Ya var ya şu. Abba.